Bunlar da bizimkiler. Eline sağlık.
Para üstü istiyor. Para üstü bekliyor herhalde. Bekliyor da bu sağda bir dur, yol ağzında durmuş, sokağı kapatmış. Ailemden bana <laughs> miras kalan bir iş. A'dan Z'ye işin içindeyim. Şimdi de işte böyle evde biraz biraz yapıp kız arkadaşım satıyor. Midyenin birçok zorluğu var. Yani tepsi açma fikri nereden geldi derseniz, biz toptancılıkta gerçekten toptancılık yaptım ben yıllarca. Birçok firmaya midye verdim. Hamallık gibi bir şey oluyor. Çünkü sürümden evet kazanalım diyorsun ama her bir midyeyi 5 defa falan elden geçiyor. Ta ki hani satışa sunulana kadar. Kendi midyemi evet dedim az da olsa perakende yani tepsi de açabileyim, satabilelim dedik ve kız arkadaşımla evet ben kendim evde böyle yapıyorum. 5 liradan midyemizi satıyoruz. Midyemiz güzel, beğeniliyor. Bütün aşamasını hani kendimiz yapıyoruz. Her işin olduğu gibi bu işin de birçok zorluğu var. Hele kadın satınca bu işi biraz daha işler farklılaşıyor. Yol kesmeler mi olsun, tehditler mi olsun, bunlar zaten son 2,5 aydır sık sık karşılaştığımız şeyler. Tepsini açma, burada midye satamazsın. Burası böyle 40 yıllık bir tezgah aslında, 45 yıllık bir tezgah. 45 yıldır burada midye satılıyor ve hiç bir şekilde müdahale olunmamıştır o tezgaha. Biz 2 ay içinde birçok şikayette maruz kaldık. CİMER'e kadar mesela gitmiş. Neden diye merak ediyorum. Artık umursamıyorum. Kendi yaptığımız işle Yani duymamazdan geliyoruz. Bizi yıldırmak istiyorlar. Hani kadın olduğumuz için daha doğrusu. Bir kadının burada parkın ortasında bu kadar pisliğin içinde tepsi açması herhalde çok çok fazla tuhaflarına gitti. Yani toplumun bakış açısı kadın ürettiği zaman normalleşiyor ama sattığı zaman sokakta ya da kendi yaptığını bunu bir şekilde dışlıyorlar. Kadın burada yapamaz, kadın bu pisliğin içinde yapamaz, kadın sokakta olamaz. Yolumuzu çok kestiler mesela. Bizim bu tepsiyi açmamamız için. Tüm baskılara rağmen hala işimizi devam ettiriyoruz ve birçok kuruma bunu bildirmek zorunda kaldım. Orada işte köfteciler ya da ne bileyim turşucusuydu, çaycısıydı. Rahat satış yapabildikleri halde neden biz rahat satış yapamıyoruz? Bir kadın ayağının üstünde durabilir. İsterse her şeyi yapabilir. Onun için biz yapıyorsak siz de yapabilirsiniz. Özellikle kadınlarımızdan destek bekliyoruz. Sadece kendi emeğimizle yaptığımız burada bir üretim var. Kendi evimizde yapıyoruz. İki kız kardeş, iki kadın birlikte yapıyoruz. Lezzetli buluyorlar, tadını beğeniyorlar midyenin. Bu bizi daha da mutlu ediyor. Evet, burası şu an 100-150 tane midye satıyordu. Evet, bugün 700 tane midyeye gelebildik. Yani ekonomik krizle zaten boğuştuğumuz yetmiyor. Kadının emeğini tamamen hiçe sayıyorlar. Yaptığımız iş güzel bir iş. Bilmiyorum, bence kadının gücünü, kadının emeğini görmezden gelmeyin ya da görmezden geliyorsanız müdahale etmeyin. Yani sokaklarda bağırmasınlar, tacizlere uğranmasın. Çok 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 çirkin hareketler görüyoruz yani bunu sokakta ve evet, normalde ben sokakta olan bir insanım. Hani gün gelmiş 20-30 kadınla birlikte çalışmışız. Hepsiyle özel olarak ilgilenmişimdir. Ama iş yerine gelen kadın gece yarısı mesela tacize maruz kalabiliyor. Midye işinde evet, doğuştan diyorum midyenin içindeyim. Gerçekten bu doğuştan olan bir şey. Bunu ben seçmedim. Midye işi güzel. Eskiden de mesela bir çoluk çocuğa karışmadan önce de ben böyle koşa koşa giderdim çalışmaya midye işinde ama kız kardeşim mesela sevmezdi. Bu işi uzun yıllardır yapıyorum. İlk midyeci değiliz. Evet, ilk seyyar satıcı olarak kadın midyeci biziz. Kendimiz denizden çıkartmasından tut tezgah satışına kadar. Kadın olarak biziz. Aslında kadın yapıyor zaten. Bu midyeyi kadın yapıyor. İşin görünmeyen yüzü oluyor.
Üretimi kadın yapıyor. Saatlerce orada çalışıyor. Çok küçük paralarla çalışıyor ama kadın yine orada yok ve o malı satışa bir erkek sunuyor. Pazarlığını o yapıyor. Tedariğini o yapmaya çalışıyor. Yapabilir. Kadın kendi midyesini de ya da ne bileyim kendi işlettiği lokantayı ya da tekstili diyelim. Bütün her şeyini kendisi ayarlayıp kendisi yapabilir. Evet, bunun için güzel ortaklıklar diliyorum.
Devlet çalışanlarının tacizi gibi. Sokaktaki herhangi bir küçük çocuğun bile tacizini kaldırmam gerekiyor ve onu alttan almam gerekiyor. Çünkü ben burada bir esnafım ve kadınım. Benim kuyumu kazmak için yer arıyorlar. Oraya şikayet, buraya şikayet, şuraya şikayet, her yere şikayet. Ama burada bir sürü esnaf var. Burada bir sürü seyyar esnaf var. Bir şey diyemem çünkü ben o kötülükleri hissedebilen bir insan değilim. Yani hani benimle neden uğraştıklarına dair düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Ben orada kendi paramı kazanmaya çalışan bir insanım. Aynı zamanda ben bir ortaklaşa olarak yürüttüğümüz bir ne denir? İşin ortağıyım. Şimdi benim orada yaşadığım şey bizim burada kazandığımız parayı etkiliyor. Cebimize giren bir şey de yok ama yani gerçekten hani şu an benim anacığımın, Eylem'in eski birikimlerinin, onun bunun bir şeyi olmasa mesela şu anda ayakta da kalamayabilirdik bu arada. Herkes o kadar kazandığımızı düşünüyor ki. <laughs> İnsanlar böyle şey, ha siz ev almışsınızdır, araba almışsınızdır. Tamam, midye işi gerçekten kazandıran bir iş. Onun farkındayım. Zaten o yüzden de ben bir işletme mezunu olarak bu işe girdim. Ama aynı zamanda bu arkadaşım. Şimdi demin sordun ya, kadın dayanışması diye. Benim bir sürü elimin altında yapabileceğim işim varken ben geldim Eylem'le birlikte olmayı tercih ettim.